Bir saniye, video hazır mı? Gösterin videoyu. Gösterin videoyu. Göstermeyecektim aslında bunu ama hak ettiniz bunu. Evet. Gösterin videoyu arkadaşlar. Bütün basın da görsün. Çok güzel tiyatro. Göreve geldiğimizde kimlere nasıl talimatlar verdiniz, çöpleri aldırmadınız, üstüne siyaset yaptınız. 3 yıl geçti, bakın hala biz 7 düvele karşı nasıl mücadele ediyoruz. İçeriden ve dışarıdan. Bunu da ben çekmedim, vatandaş bize atmış, şikayet hattımıza gelmiş. Düşünün artık siz, gerisini siz düşünün. İyi izleyin. Bakın bizim işçimiz. Bizim kendi işçimiz, kendi tulumumuzla. Ne yapıyor?
O da bir şey arıyor herhalde başkanım.
<laughs> Bu kadar. Ya gördünüz mü?
Peki ben şimdi size bir soru soruyorum.
Bir temizlik işçisi, temizlik işçisi dün akşam geldi.
Ne yaptınız Sayın Başkan bu kişiyle ilgili?
Dün akşam geldi.
Vay o kadar tesadüf.
Bugün tutanak tutuldu.
Vay arkadaş.
Vallahi yemin ediyorum. Bakın.
Peki bu dün akşam geldi Sayın Başkan.
Bakın.
Bir dakika.
Aynen dün akşam geldi.
Tamam. Tamam, kabul ediyoruz.
Tesadüfen şikayet hattına bakabilirsiniz.
Kabul ediyoruz.
Çınar hizmet masasına geldi.
Sayın Başkan.
Bugün tutanak tutuldu, ifadesi alındı.
Kabul. Kabul. Ne gerekiyorsa.
İfadesi hani diyorsunuz ya, hani işçileri suçladınız işte yaşadığımız konu.
Bakın. Evet. Tamam tamam ben söyleyeyim size Sayın Başkan.
İlk başta daha amir, daha biz ne amir değiştirdik ne müdür.
Evet.
Amirler bile çöpü almayıp o çöpün taştığına dair video çekip canlı yayın yaptılar.
Tamam. Tamam.
Biz bunları yaşadık. Siz farkında mısınız?
Sayın Başkan, bu konuyla alakalı bu konu kimin talimatıyla yapılmış?
Kimin talimatıyla yapıldı bunlar? Hepsini biliyorum.
Sorgulayın, öğrenin. Şimdi ben bir söz hakkı alabilir miyim?
Evet. Hayır. Evet arkadaşlar.
Sayın Başkan, kral mısınız siz Sayın Başkan? Siz diktatör müsünüz?
Arkadaşlar şimdi billboardlarla ilgili kısa bir bilgi vatandaşımız
Allah Allah. Ya bu kadar basit olmaz ya bu. Bu size kalmış ya bu iş vallahi.
da bilgi sahibi olsun. Basın mensupları arkadaşlarımız da bilgi sahibi olsunlar. Biz önceki billboardlarla alakalı AKP ve MHP meclis üyelerinin hizmet araçlarının satın alınmasını reddedildiği yazısının yer aldığı billboardlarda belediye kasasından tek ama tek bir kuruş çıkmamıştır. Tamamen kendi cebimizden, kendi imkanlarımızla ödedik. Belediyeye asla fatura edilmemiştir. Ayrıca baro binası duvarı da yıllık kira normalde peşin ödüyoruz ama biz bir firmaya orayı kullanması için kiraya verdik ve oradan da yıllık ödediğimiz kirayı geri çıkardık, gelir elde ettik. Dolayısıyla orası da bize 0 liraya mal oldu. Biz bu billboardlara tek kuruş belediye kasasından harcamadık. Biz arkadaşlarımızla birlikte kendimiz sağladık.
Sayın Başkan.
Onu özellikle belirtmek isterim. Madem oraya gireceğiz, siz de o zaman genel başkanınıza miting yaptınız burada. O süslemeler, o ses sistemleri, o organizasyonu kimin kasasından yaptınız? Hangi belediyeleriniz adam taşıdı, otobüs tuttu, sahne kurdu, ses kiraladı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lütfen bunları o zaman açıklayın.
Tamam, tamam.
O parti bayraklarını, AK Parti bayraklarını kim astı, nasıl astı, neyle astı?
Bir dakika
Elazığ'da genel başkanımıza isimsiz asılan billboardlar hangi bütçeden çıktı? Kim yaptı? Siz de bunları açıklayın arkadaşlar.
Evet, cevap vereyim.
Daha sonra verirsiniz.
Sayın Başkan, cevap vereyim.
Evet.
Bir saniye dinler misiniz? Konuşuyorsunuz. Bir söyleyeyim.
Siz.
Bizim Cumhurbaşkanımız geleceği zaman burada yapılan bütün çalışmalarla ilgili isterseniz kendiniz, isterseniz hangi meclis üyesini görevlendirirseniz kimin o harcamaları yaptığını tamamının faturalarını ben size gösterebilirim. 15 yıldan beri nasıl yapıldığını ben biliyorum. Bir. İki, Denetim Komisyonu'nda CHP bayraklarının İzmit Belediyesi tarafından kullanılan billboardlara asıldığını, bunların faturasını istediğimizde biz sadece CHP'ye değil, bütün vakıflara hepsine yardımcı oluyoruz. CHP'den de bu konuyla ilgili para almıyoruz diyen meclis üyelerinizle konuşun bu konuları.
Muharrem Bey, Mustafa Karakoç kim?
Tamam mı Sayın Başkan?
Mustafa Karakoç kim?
Kim Mustafa Karakoç?
Kim?
Söyleyin siz, ben size söyleyeyim. Kimmiş?
Ben size soruyorum.
Benim arkadaşım, mali müşavir.
Ortağınız.
Değil.
Ortağınız.
Allah Allah.
Ortağınız.
Değil.
Mehmet 55 sizi ofisinizde ziyaret etmiş.
Sayın Başkan.
Ortağınız. Mustafa Karakoç hangi işleri yaptı mesela?
Sayın Başkan. Hiç kimse, hiç kimse hiçbir şey konuşmasın.
Mustafa Karakoç kim?
Tamam.
Mustafa Karakoç kim? Mustafa Karakoç kim?
Kim Mustafa Karakoç?
Kim?
Söyleyin siz, ben size söyleyeyim. Kimmiş?
Ben size soruyorum.
Benim arkadaşım, mali müşavir.
Ortağınız.
Değil.
Ortağınız.
Allah Allah.
Ortağınız.
Değil.
Mehmet 55 sizi ofisinizde ziyaret etmiş.
Sayın Başkan.
Ortağınız. Mustafa Karakoç hangi işleri yaptı mesela?
Sayın Başkan. Hiç kimse, hiç kimse hiçbir şey konuşmasın.
Mustafa Karakoç kim?
Tamam. Kim Mustafa Karakoç? Kim Mustafa Karakoç?
Değerli basın mensupları, değerli bizi izleyen vatandaşlar, Sarbaş ve Bekaş şirketlerinin bizden önce 2016, 2017, 2018, 2019 muhasebesini, bu işi, bu hizmeti kimden aldınız? Mustafa Karakoç'tan. Yani kimden? Muharrem Tutuş'un ortağından. Siz doğrudan kendi ofisinizle, ortağınızla iş yapacaksınız. Ondan sonra kalkıp bize burada iftira atacaksınız. Meclis üyeniz orada eşinin üzerine şirketle milyonluk fatura kesecek Büyükşehir'e Çağlayan Duman.
Tamam.
Ondan sonra kalkıp bizim hiçbir akrabalık bağımız olmayan insanlar üzerinden iftira atacaksınız. Gebze Belediyeniz, Gebze Belediyeniz 8,5 milyonluk davet usulü, 8,5 milyonluk davet usulü ihalesini 13,5 milyona, 13,5 milyona, İhale edecek. 8,5 yaklaşık maliyeti olan bir şeyi 5 milyon üstüne ihale edecek. Kendi belediyelerinizde 16 tane ihaleyi yaklaşık maliyetin tam tamına 28 milyon üstüne bağlayacaksınız. Sonra kalkıp burada bize iftira atacaksınız. Öyle bir dünya yok arkadaşlar.
Sayın Başkan.
Atalarımız çok güzel bir şey söylemiş. Hırsıza hırsız olduğunu unutturursan gün gelir sana ahlak dersi verir diye.
Betonculardan kağıt almalar. Hadi söylesenize Yaşar Bey.
Sayın Başkan, izne geçmeden benimle alakalı söylemiş olduğunuz başka ekleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Hatırlıyor musunuz? Bir firma dediniz, gittik gördük, sanal dediniz, yok kapısında şeyi yok dediniz, tabelası yok dediniz bilmem ne. Bakın elime ne geçti. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Siyasi Partiler Sicil Bürosu, bahsettiğiniz firmanın sahibi 2013 ikinci dönemden itibaren Adana Kozan Teşkilatı Adalet ve Kalkınma Partisi üyesiymiş.
Tamam, bana ne bundan?
Adalet ve Kalkınma Partisi üyesiymiş.
Tamam. Söyleyeyim.
Yani siz hayırdır, orada kumpas, burada kumpas, şurada kumpas, Tuncay Seyahat üstünden kumpas, diğerleri üstünden kumpas, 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 sonra
Tamam. Tamam. Evet.
Neden?
çıkıyorsunuz bize iftira atıyorsunuz.
Evet.
Bunların bile benim akrabam olduğunu iddia ettiniz.
Tamam.
Adamlar AKP üyesi çıktı.
Evet.
Gözünü seveyim ya.
Tamam.
Yani bak ben belgeyle konuşuyorum.
Başka var mı Sayın Başkan?
Bak bu fotoğraf size ait.
Bir saniye ya.
Bu fotoğraf size ait.
Başka?
Burada gösterdiğiniz alttaki araçlar ne dediniz?
Evet.
Aynen dün gibi hatırlıyorum. Ne dediniz burada Muharrem Bey? Dediniz ki bak bu kamyon parasına İzmit Belediyesi ne yapmış biliyor musunuz? Bu araçlardan 7-8 tane kiralayacağı yerde gitmiş sadece 2 tane kiralamış. Yandaşından daha pahalıya kiralamış dediniz. Sonra ne çıktı ortaya? Bu iki tane araç Tuncay Seyahat'in olduğu ortaya çıktı. Tuncay Seyahat ihaleyi kazanmış. Siz bana kendi yandaş firmanızın araçlarıyla iftira atmaya kalktınız. Hepsini de çuvallıyorsunuz. Hepsini de çuvallıyorsunuz.
Çuvalladığımız bir şey yok.
Ama şimdi bugün de çıkıp bu kürsüde sadece uyanıkça zaten biz çekimser kalacağız. Zaten millete anlatamadığınız için burada yok usuldü, yok meclis günüydü, yok işte lavantaydı, yok aronyaydı, yok aydı, yok beydi diyerek akıl karıştırıyorsunuz. Yine milletin yararına değil zararına
Sayın Başkan.
Bitti mi Sayın Başkan?
karar şey verdiniz, oy vermediniz. Teşekkür ediyoruz bunun için.
Bitti mi? Tamam, ben şimdi benimle hakkımda Sayın Başkan, Sayın Başkan ne kadar da korkaksınız.
Evet, gündemimizi de kapatıyoruz. Onu artık anlatırsınız millete, anlatırsınız. Yok hiç
Ne kadar da
Sayın Başkan, iftira atıp
korkak.
korkaksınız.
kapatamazsınız meclisi.
Evet, değerli arkadaşlar, meclisimiz sona ermiştir.
Bağırma bir dakika abi, bir dakika. Ne kadar da korkaksınız ya.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Ya
Teşekkür yok başkanım, bir dakika.
Hayırlı günler diliyoruz.
Ne kadar korkaksınız Sayın Başkan.
Kapat.
Yazık size, yazık.
Başkanım, izin dilekçeleri. Başkanım.
Allah kimseyi sizin durumunuza düşürmesin.
Başkanım.
Yazık, yazık.
Başkanım. Başkanım, izin dilekçeleri.
Naylon faturalarını size anlatırsınız. Önce şu naylon faturalarınızın bir hesabını verin millete. Naylon faturaların hesabını bir verin. Milyonluk faturaların hesabını bir verin millete. Haydi bakalım, haydi bakalım. Merak etmeyin. Sizden korkan sizin gibi olsun.